Evet sevgili ve Babadağ Belediye Başkanı şu an Ali Atlı ile birlikteyiz. Evet efendim, vatandaşlarınızla birliktesiniz. Neler söylersiniz?
Evet, 11 ayın Sultanı Ramazan ayının artık son günlerine yaklaşmış bulunmaktayız. Bugün de Nesa Tekstil rahmetli Nevzat Özel Beyefendinin 20 sene önce başlatmış olduğu iftar yemeği etkinliklerinde vatandaşlarımızla birlikteyiz. Yemekten sonra da halkımızla birlikte Ramazan ayını semazen gösterisi, musiki dinletisi eşliğinde hep bir arada tutmak, birlikte onlarla Ramazan'ı eda etmek için toplandık. Çok güzel bir etkinlik oluyor. Havamız da çok güzel. Ramazan birliktir, beraberliktir, kardeşliktir. Bu duyguların en üst seviyede yaşandığı günlerdir. Ben şimdiden Ali Fuat Özel Beyefendi ve Nesa Tekstil Yönetim Kurulu'na bu etkinlikteki katkılarından dolayı Babadağ halkına teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin diyorum. İnşallah bir dahaki Ramazanlarda hep birlikte olmak dileğiyle şimdiden bizi izleyen tüm seyircilerimizin de Ramazan bayramını kutluyorum.
Evet. Peki başkanım, tabii şu an Babadağ merkezdeyiz, kapalı pazar yerindeyiz. Ama yanlış bilmiyorsak Ramazan ayının başından bu yana mahallelerde de bu tür iftarlar verdiniz diye biliyoruz.
Evet, bu sene biraz kısıtlı oldu. Malum pandemiden yeni çıktık. Geçen senelere oranla iftar yemekleri biraz daha kısıtlı tutuluyor. Daha çok farklı yöntemlerle sosyal belediyecilik anlayışını sürdürmeye çalışıyoruz. Ama gene bu Ramazan'da da iş insanlarımızın, hayırsever iş insanlarımızın katkılarıyla halkımızla birlikte iftar yemeklerimizi düzenledik.
Evet. Peki efendim, Babadağ Belediyesi olarak yakın zamanda Babadağlıları bekleyen çalışmalar, projeler, neler söylersiniz bununla ilgili?
Tabii ki bir takım çalışmalarımız var. Bugün iftar yemeğindeyiz. Sürpriz olsun diyelim. Mayıs ayında inşallah Denizli'de Babadağ'la ilgili çok güzel bir etkinliğe imza atmak istiyoruz. Hazırlıklarımız devam ediyor. İnşallah sona geldiğimizde de sizin aracılığınızla bütün halkımızla, bütün Denizlili hemşerilerimizle bu etkinliğimizi paylaşmış olacağız. Gerçekten Babadağ'ın gelişmesi ve kalkınması adına, turizm adına çok önemli bir etkinlik planlıyoruz. İnşallah bayramdan sonra da onun hazırlıklarına devam edip bir hafta sürecek olan bu etkinliğimizi Denizli merkezde bütün Babadağlı hemşerilerimizle birlikte yapmak istiyoruz.
Evet başkanım, Ramazan ayının maneviyatı devam ediyor. Bugün de Babadağ'dasınız. Neler söylersiniz? Bu arada büyük bir dayanışma da var tabii Cumhuriyet Halk Partisi ile belediyeler arasında. Ali Bey sizin iftarlarınıza katılıyor. Siz de iade-i ziyaret yapıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Evet, Ramazan'ın son günlerinde Ramazan'ın o birleştirici ruhunu Babadağ'da yaşatmaya çalıştık. Babadağ Belediye Başkanımıza ve hayırsever ailemize destek olmaya geldik. Başkanımız zaten 3 yıldır Babadağ'da harikalar yarattı. Gerçekten Babadağ'ın çehresi değişti. Bir birlik ve beraberlik geldi. Biz de bu güzelliği onunla birlikte yaşamaya geldik.
Tabii bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugün Denizli'mizde bir yandan bayram kutladık. Bir yandan da şehidimiz vardı. Bizim ilçemizdeydi, Merkezefendi ilçemizdeydi. Şehidimizi bir kez daha buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Artık Ramazan'ın son günleri. Belediye başkanlarımızın iftarları devam ediyor. Bizim de çarşamba günü Sevindik mahallemizde bir iftarımız olacak. Artık ondan sonra Ramazan bayramını idrak edeceğiz. Ben buradan bütün hemşehrilerimizin, Denizli hemşehrilerimizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Tabii bugün 23 Nisan, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da tebrik ediyorum. Sizlere de kolaylıklar diliyorum.
Peki efendim, şimdi halk arasında beşi bir yerde diye tabir edilen 5 belediye başkanısınız CHP'den ve müthiş bir dayanışma örneği görüyoruz. Hem proje bazında hem böyle birliktelik, tüm etkinliklerde bir aradasınız. Bu birliktelikle ilgili neler söylersiniz?
Evet, gerçekten hepimiz de yoğun çalışıyoruz aslında. Mümkün olduğunca birbirimize vakit ayırmaya çalışıyoruz. Yani birbirimize derken birbirimizin ilçelerinde yaptığı etkinliklere vakit ayırmaya çalışıyoruz. Böyle olması gerekiyor. Devrin artık dayanışma birlik olduğunu düşünüyorum. Millet İttifakı'nın belediyelerine baktığımızda, büyükşehir belediyelerimize baktığımızda da onlar da aynı dayanışmayı görüyoruz. Biz de örnek oluyoruz. Aslında biz siyasi görüşü ne olursa olsun hangi belediye başkanımızın ne işi varsa onun yanında olmaya çalışıyoruz. Amaç Denizli ise, bu amaçta Denizli için bir şeyler yapılacaksa ben inanıyorum ki Birsen ablanın da, Ali Başkan'ın da, Hüseyin Gemil'in de, Yüksel Kepenek'in de bu anlamda adım atacaklarına inanıyorum.
Peki efendim, tabii burada yalnız değilsiniz. Merkezefendi ilçesinin muhtarlarını da gördük. Beraber gelmişsiniz. Evet. Onlar da müthiş destek veriyorlar. Peki efendim, buradan sormak istiyorum. Babadağ'dan Merkezefendi'ye bir müjde var mı? Yakın zamanda hayata geçecek bir proje var mı? Neler söylersiniz Merkezefendilere?
Aslında şöyle, Babadağ bizim kardeş ilçemiz. Bugün muhtarlarımızla birlikte geldik. Aynı zamanda sınır komşumuz. Hemen dağın ardı zaten biliyorsunuz Altındere. Bu anlamda kardeş ilçemiz olduğu için inşallah yakın zamanda başkanımızla birlikte bir park yapmayı düşünüyoruz. Tabii o ne ister, onun da istekleri önemli bizim için. Babadağlı hemşehrilerimizin istekleri bize yerine getirmeye çalışacağız.
Babadağ Belediyesi'nin iftar yemeği.
Tamam.
Siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Her sene yapıyorlar, Allah olsun. Buraya ben misafir olarak geldim. Yarın gideceğim. Her sene yerim burada. Allah kabul etsin. Başka bir şey demeyeceğim.
Evet efendim, iftar yemeği siz de katılıyorsunuz. Ailenizle birliktesiniz. Neler söylersiniz?
Ailemizle geldik işte. 2 senedir pandemiden dolayı gelmemiştik. Her sene okul bahçesinde yapılıyordu. Bu sene işte nasip oldu pazar yerinde.
Geldik işte yemeğimize. 12 senedir ben buradayım Babadağ'da. Güzel bir organizasyon, güzel bir etkinlik. Allah kabul etsin yapanlardan, herkes de Allah razı olsun. Sağ olun.
Peki belediyenin çalışmaları nasıl buluyorsunuz efendim?
Belediyenin çalışmaları iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda, iyi yani. Memnunuz. Yani bir sıkıntı yok yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet efendim, iftar yemeği siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Memnun olduk. İyi Babadağ'ımız için. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Belediye başkanının çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Çok şükür. İyi, iyi için direkt iyi biz. Ben burada olmuyorum. Bazen denizde oluyorum. Denizde gidip geliyorum.
Evet.
Evlatlar denizde.
Siz neler söylersiniz iftar yemeği?
Allah kabul etsin diyelim. Çok güzel bir şey. Devamını bekleriz. Her sene yapıyor zaten.
Evet, belediye başkanının çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Çok memnunuz Ali Bey'den. Sağ olsun. Çalışmaları güzel.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Yemekleriniz.
Belediye başkanının çalışmaları nasıl buluyorsunuz?
Burada çalışma oldu da. Çalışma yapıyor.
Beğeniyor musunuz başkanın çalışmalarını?
Beğeniriz.
Evet.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Evet, iftar yemeğine katıldınız.
Hayırlı olsun.
Neler söylersiniz?
Katıldık. Buraya geldiğiniz ve bu düzeni kurduğunuz için hepinizden teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten. Pazar yerini zaten o kurdu şimdi bak o yandan yana. Doğru konuşmayı lazım. Pazar yerini o yaptı. Başka hiçbir iş yapmasa o gün yeter.
Ya yeter yani.
Bizim buranın aradığı bir pazar yeri.
Aslında açlık, pazar yerimiz açtı.
Yıllardır yapmadılar.
İyi oldu diyorsunuz.
Ya, güzel oldu.
Rezil oldu.
Açıktaydı hep.
Evvel açıkta ya kışlık kıyamette açık oluyordu yani. Yağmur yağıyordu. Millet böyle oldu, iyi oldu.
Böyle iyi oldu diyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Evet efendim, iftar yemeği siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Çok güzel bir duygu. Allah razı olsun bu iftarı yapanlardan. Köyümüzün bu adetleri çok güzel bir şey.
Evet.
Yani başka bir diyeceğim yok.
Peki efendim, belediye başkanı Ali Atlı'nın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Başkanımız da tabii çalışıyor. Elinden geldiği kadar, imkanı olduğu kadar çalışmaya gayret ediyor. Güzel bir şey. İnşallah devamı gelir.
Sosyal bir dayanışma, paylaşma, her şey iyi gidiyor. İştirak ettik, biz de memnunuz.
Belediye başkanı Ali Atlı'nın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Gayet iyi gidiyor. Takdir ediyoruz kendisine.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Gürsel Özdemir'le birlikteyiz şimdi de. Efendim neler söylersiniz böyle bir iftar yemeği?
Efendim herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu rahmetli kayınpederimin Atatürk Okulu'nda devamlı geleneksel yaptığı bir iftar yemeğiydi. Pandemiden dolayı bir iki sene ara verilmişti. Bugün tekrar sağ olsun Sayın Başkanımız da bizi bu alanı tahsis etti. Bütün Babadağlı dostlarımızla, ailelerimizle hem iftar yemeği yiyeceğiz hem de rahmetli kayınpederimi anacağız, dua edeceğiz kendisine. Buraya gelen bütün dostlarımıza, hemşerilerimize hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı iftarlar diliyorum. Sağlıcakla bayrama kavuşmalarına niyaz ediyorum.
Biz de kendisini bir kez daha iade ediyoruz.
Herkes de bir iz bıraktı. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Ya kayınpederim şimdi şöyle, ben Nevzat Özel kayınpederimle 1982 yılında nişanlandım eşimle işte. Aşağı yukarı 40 sene oldu tanışalı. Daha önceden de tanışıyorduk tabii. Yani bizim ilişkilerimiz gayet iyiydi. Tabii bu işte hastalıktan sonraki rahatsızlık da aramızdan ayrıldı. Üzgünüz. Tabii ben babamı da kaybettim, kayınpederimi de kaybettim. Bunlar artık doğanın bir kuralı mı gereği mi diyelim artık. Biz bu ölen kişilerimize arkasından bu şekilde etkinliklerle anıp da onların ruhlarına birer Fatiha gönderebilirsek ne mutlu. Bunun için buraya geldik. İnşallah gelen insanlarımız da ölenlerimize bir Fatiha gönderir. Onların da ruhlarına kavuşmuş olur. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Türkiye Muhtarlar Derneği Denizli Şube Başkanı Osman Yüreci ile birlikteyiz. Evet efendim, Babadağ Belediyesi'nin bir etkinliği ve siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Ali Başkanıma böyle bir etkinlik yaptığı için her şeyden önce teşekkür ederiz. Her belediye başkanı yaptığı şekilde yapıyor ama Ali Başkanım bizi davet etti, onur etti. Kendisine teşekkür ederiz. Şimdiden Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Karahasanlı Mahalle Muhtarı Mustafa Kovan'la birlikteyiz. Evet efendim, Babadağ Belediyesi'nin iftarı siz de katıldınız, iştirak ettiniz. Neler söylersiniz?
Ali Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Biz de Denizli Merkezefendi ilçesinden muhtarlar olarak katıldık. Karahasanlı Mahalle Muhtarıyım. Babadağ'ın Kayan Mahallesi vardı. Gündoğdu Mahallesi. Gündoğdu Mahallesi'nin 408 konut şu anda Karahasanlı Mahallesi'nde ikamet etmektedir. Bizim de buraya olan bir bağımız işte halkımızdan dolayı.
Siz de Babadağlı olmuşsunuz.
Başkanımız olduk. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin.
Peki efendim, nasıl buluyorsunuz başkanınızın çalışmalarını?
Başkanım başarılı. Sürekli görüşürüz başkanımla. Yani memnunuz biz başkanımdan. Sürekli birlik beraberlik içindeyiz. Ben teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Babadağ İlçe Başkanı Sayın Mehmet Altınöz'le birlikteyiz şimdi de. Evet efendim, iftar organizasyonu neler söylersiniz?
Öncelikle organizasyon düzenleyen iş adamlarımızdan, okul aile birliğinden, belediyemizden teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyonlar. Ramazan ayı milletimizin birbirine sıkıca bağlandığı, daha güzel günlerin olduğu, böyle insanların ne bileyim daha böyle ferah olduğu bir günler. İnşallah tekrarlarını görmeyi Allah nasip eder. İnşallah daha güzel Ramazanlara hep beraber girmeyi nasip ederiz.
Sayın Mehmet Özsoy'la birlikteyiz. Evet efendim, Babadağ'da iftar, siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Evet, öncelikle bir Müslüman bir ülke olarak böyle örf ve adetlerimiz, dini, milli günlerimizin böyle mülki amirlerimiz tarafından, yani belediye başkanımız tarafından karşılanması çok mükemmel bir şey. Burada görüldüğü şekilde herkes açık. Genelde zaten ihtiyacı olan kişiler geliyor.
Böylelikle güzel bir şey. Başkanımız Ali Bey'e teşekkür etmek gerekir yani.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Denizli önceki dönem milletvekillerinden Sayın Ali Rıza Ertemur'la birlikteyiz şimdi de. Evet efendim, iftar organizasyonu.
Evet.
Siz de Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı'yı yalnız bırakmadınız, buradasınız. Neler söylersiniz?
Yani tabii bugün biliyorsunuz duyguların çok yoğun olduğu bir gün. Mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz. Bu tür etkinlikleri tüm belediyelerimiz yapıyor. Belediye başkanlarımız vatandaşlarıyla bir arada iftar açıyor. Biz de bugün Sayın Ali Atlı'nın belediye başkanımızın konuğuyuz. Onunla beraber iftar açacağız. Bu dayanışma örneği, çok güzel bir dayanışma örneği. Tüm halkla, Babadağ halkıyla beraber iftar açmak, bu güzel günü birlikte kutlamak bizim için de çok büyük mutluluk. Onlarla birlikte olmaktan da ben de mutluyum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Merkezefendi önceki dönem başkanlarından Sayın Sedat Demirci ile birlikteyiz. Evet efendim, siz CHP'li belediye başkanlarını maşallah yalnız bırakmıyorsunuz. Tüm organizasyonlara katılıyorsunuz. Bu iftar da bunlardan birisi. Burada da Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı'yı yalnız bırakmadınız. Neler söylersiniz?
Tüm milletimizin öncelikle Ramazan'ını kutluyorum. Bu aylar birlikteliğimizin, milli birliğimizin, beraberliğimizin en güzel yaşandığı günler. Ama bugün bir de Ulusal Egemenlik Bayramımız 23 Nisan. Onu da tüm ulusumuzun kutluyorum. Babadağ Belediye Başkanımız böyle çok güzel bir etkinlik yaptı. Babadağ halkını bir araya getirdi, bizleri bir araya getirdi. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde daha güzel Ramazanlarda, daha güzel günlerde, ülkemizin refah müreffeh içinde yaşadığı olduğu günlerde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında birlikte olacağız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem İl Başkanı Sayın Mahir Akbaba ile birlikteyiz şimdi de. Evet efendim, başkanımızı yalnız bırakmıyorsunuz Ali Atlı'yı. Siz de iftar yemeğine katıldınız. Neler söylersiniz?
Benim çok sevdiğim bir başkanım, sevdiğim bir arkadaşım. Bugün de sağ olsun burada mahallelilerimizle, hemşerilerimizle birlikte bizleri buluşturdu. Keyifli bir ortam, güzel bir ortam. Az önce de ezan okunmaya başladı. İnsanlarımız iftarlarını açtılar. Umarım bundan sonra da bu şekilde mahallelerde insanlarla bir araya gelmeye devam eder. Çünkü biliyorsunuz belediyecilik taraf tarafsız herkesi memnun edebilme, herkesin gönlünü kazanabilme, gönül köprüleri kurabilme üzerine devam eden bir siyasi mecra. Ben Ali Başkan'a başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Sizler sağ olun.
Ayşe Atlı ile birlikteyiz şimdi de. Neler söylersiniz?
Hoş geldiniz öncelikle. Merhum Nevzat Özel Beyefendi'nin oğlu Ali Fuat Bey, Özel Beyefendi'nin katkı ve katılımlarıyla düzenlemiş olduğumuz iftar yemeğimiz gördüğünüz gibi yoğun katılımla gerçekleşiyor. Gelen herkesin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir iftar yemeği oldu. Yemekten sonra da palyaço gösterileri falan da olacak çocuklar için. Gelenlerin ayaklarına sağlık. Teşekkür ederiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ramazan ayının artık son günlerine girmiş bulunmaktayız. Bugün de rahmetli Sayın Nevzat Özel'in 20 yıl önce başlatmış olduğu iftar programında hep birlikteyiz. Ben bu iftar yemeğine katkılarından dolayı Sayın Ali Fuat Özel Beyefendi ve Nesa Tekstil yönetimine şahsım ve bütün Babadağlı hemşehrilerimiz adına sonsuz sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ayrıca bugün bildiğiniz gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk çocuğuna ve bütün dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 102. Yıl dönümü. Ben inanıyorum ki aklın ve bilimin ışığında yetişen yeni nesillerimiz çok büyük fedakarlıklarla kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı ve sigortası olacaktır. Bu vesileyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyor. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah sağlık, mutluluk ve huzur içerisinde Ramazan bayramına erişiriz. Hepinize afiyet olsun diyorum. En derin saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Birazdan semazen gösterimiz ve musiki dinletimiz başlayacak. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum tekrar.
Çok değerli Babadağlı Denizli hemşehrilerim, size hemen komşu ilçeden dağın ardından selam getirdim. Merkezefendi hemşehrilerimizin sizlere selam var. Hepinizi ben de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle bugün bu güzel Ramazan akşamında bu Ramazan uhreviyatına uygun olarak bizleri bir araya getiren, bu sofraları paylaştıran sevgili Özel ailesine, Ali Fuat Özel'e çok çok teşekkür ediyorum. Nesa Tekstil'e çok çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Evet sevgili hemşehrilerim, bugün çok güzel bir gün. Türk milletinin milli iradesinin, milli egemenliğinin kazanıldığı gün. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Aynı zamanda bugün ilçemizde bir şehidimiz var. Bir taraftan bayram yaparken bir taraftan onun üzüntüsünü yaşadık. Şehidimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Sevgili Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı. Aynı zamanda Babadağ ilçemizde de Merkezefendi ilçemiz kardeş belediye. Şimdi ben sizlerin huzurunda başkanımızın nezdinde bir söz vermek istiyorum. Başkanım, kardeş ilçeyiz. Artık Merkezefendi Belediye'mizden ne dilerseniz dileyin, sizlerle birlikte bir ortak proje yapmak bugün bizim için şart oldu. Sevgili Ali Başkanım göreve geldiği tarihten itibaren aklın ve bilimin ışığında Babadağ'ımızın bütçesini doğru kullanarak ihtiyaçlara oranla ve gerçekten sizin taleplerinizle değerlendirerek çok güzel işler yaptı. En önemlisi Babadağ'a kardeşliği getirdi, huzuru getirdi, demokrasiyi getirdi. 3 yıldır Babadağ'ın çehresi değişti. Ben sevgili başkanımıza emekleri için çok çok teşekkür ediyorum. Ve Merkezefendi Belediyesi olarak, Merkezefendi Belediye Başkanı olarak tam destek sonuna kadar yanınızda olduğumu bir kez daha belirtmek istiyorum. Belirtmek istiyorum fakat bugün burada sevgili muhtarlarımız da yanımızda. Başkanım, bizim böyle sözde değil, fiiliyatta da böyle. Yenişehir muhtarımız, Kayalar muhtarımız, Akçeşme muhtarımız, Şemikler muhtarımız, Yeni Şafak, Karahasanlı, Murat Dede, Akkonak muhtarımız bugün, yani Merkezefendi'deki çoğu mahalle muhtarımız bugün Babadağ'a tam destek vermeye geldiler. İnşallah önümüzdeki kalan süre zarfında da çok güzel işleri sizlerle birlikte yapmaya devam edeceğiz. Ben buradan önümüzde Ramazan bayramımız da var. Herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, daha güzel günlerde bir araya gelmek dileğiyle tekrardan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Uyursun uyanmaz mısın? Ah nicedir uyursun uyanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Çağrışır tellallar namazımızı çağrışır tellallah namazımızı. Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Ehir haç göçeyi hayli zamandır. Ehir haç göçeyi hayli zamandır. Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Eyvallah. Cürümün ile Mevlam geldim sana. Cürümün ile Mevlam geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, aman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, aman Allah. Cürümün ile Mevlam geldim sana. İsyan ile Mevlam geldim sana. Senin adın Gaffar iken aman Allah. Sen